Kaygı ve endişeyi yok edecek tek şey harekettir. Eyleme geçmektir. Çünkü olmamış şeyler için korku duyar, olmuş olanlar için endişelenir. Dolayısıyla devamlı şikayet ederiz. Yönetimi şikayet ederiz, okulu şikayet ederiz. Şikayetlerimiz olur trafikten, arkadaşlıktan, havadan, sudan, dostluktan, <laughs> her şeyden şikayet edebiliyoruz. Ama şikayet çok bulaşıcı ve inanılmaz bir salgın. Hem de bütün dünyada. Şikayet çözüm getirmiyor. Peki ne yapacağız? Şikayet etmenin, yani bu eski alışkanlığın, bu köhne alışkanlığın, bu köhneleştiren alışkanlığın peşini bırakacağız. Ne yapacağız? Sorunumuzu yazacağız. Gerçekten kağıt üstünde görmeniz gerekiyor. Çünkü oraya yazınca o kadar büyük olmadığını fark ediyor beyin. Daha sonra bunun çözümü ne olabilir diye yazıyorsunuz. Nedir bunun çözümü? İşte o çözümü yazdıktan sonra bu çözüm için yapılacak adımlar nedir? Hemen oraya çıkıyor. İlk beş adımı sıralayın ve hemen o anda birinci adımdan başlayın. Yani harekete geçin. Endişeden kurtulmak için, korkulardan arınmak için şikayeti bırakıp yazarsan ve ilk adımı atarsan zaten bitmiş oluyor. Yapabileceğinin en iyisini yapmaya çalıştığın için de gerçekten en iyisini buluyorsun. Gerçekten en iyi sonucu elde ediyorsun. Ve bu sensin. Bu yapabileceklerin. Ve her zaman bir yolu var ve her zaman daha iyisini yapabilirsin. Akıl alarak, deneyerek, düştükten sonra kalkarak devam edersin.